Üzerine geçersek artık ondan sonra
Ulu Cami'de bulunan Kabe kapı örtüsü de e, o zaman içerisinde bir konservasyona tabi tutulmamış, sadece kaba temizliği yapılmış ve yerine asılmış idi. Fakat tabii ki bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim tarafından Mısır'ın fethedilmesi ve akabinde hilafetin Osmanlı'ya geçmesi sonrasında e, bunun getirilerek bizzat e, Yavuz Sultan Selim tarafından e, Ulu Cami'ye asıldığı rivayet edilir. O günden bugüne e, tabii ki aradan yaklaşık beş yüz yıla yakın bir zaman geçmişti. Ve bu örtünün şiddetle e, onarıma ihtiyacı vardı. Yaptığımız çalışmalar sonunda bu konuda yetkin ve uzman bir firmayı bularak restorasyon işlerine, konservasyon işlerine başlandı. Ee, Nisan sonu gibi, iki bin on üç yılının Mayıs başları gibi e, konservasyon çalışması başladı. Özel tekniklerle çalışılıyor. Toplam yüz yirmi günlük bir süremiz var. İnşallah o süre sonunda e, tepeden tırnağa e, usulüne uygun bir şekilde konservasyonu yapılarak inşallah e, Ulu Cami'deki yerini alacaktır.
Kabe kapı örtüsü yine çok özellikli, ee, Anadolu'daki e, en eski Kabe örtülerinden birisi. E, hatta şöyle söyleyebiliriz, e, Hilafetin ilk geçtiği, elimize geçtiği dönemin ilk perdesi o niteliğini taşıyor. E, tabii beş yüz yaşında olması da çok özel. E, bu anlamda e, düşünürsek tabii konservasyon da çok zor. Bu, bu yüzden e, bu alanımızda e, en son teknolojiyi kullanarak e, üzerinde çalıştığımız perdeye e, minimum müdahalelerle konserve etme yolun düşüncesindeyiz. Oda sıcaklığımız yirmi bir yirmi iki derece.
Nem oranımız maksimum elli, yüzde elli. Bunun üzerinde çıktığında küflenmeler başlar. Daha aşağıya düştüğü zaman da bu sefer kurumalar başlar. Burada kullandığımız lazer özellikle çok yaşlı tekstillerde artık neredeyse el dokunamayacak kadar hassas çalışmalarda kullanılan bir teknoloji. yirmi yıllık bir teknoloji bildiğim kadarıyla İtalya'da üretilmiş bir cihaz.
Bir tanesi kadife, kadife üzeri altın tel işleme. Tabii altın.